Merhaba arkadaşlar. Bugün gene sizlerle 7 Days To Die oyunuyla karşınızdayım. Subsquakes Undead Legacy. Subsquakes Undead Legacy modunu oynuyoruz. Ayarlarımız bu şekilde. Ve de başlayalım. Şimdi kazı görevinden gerçekten çok kötü şeyler geldi. Gerçi bir tane schematic geldi ama yani hani değer mi? Değmez. Değmez yani. Kafalık modu vardı. O yüzden hiçbir işe yaramadı. <clears throat> Onun dışında bir tane de kemik bıçak var. <laughs> E sınıfı. Lucky Looter 1 bu arada. Görevden de askeri eldiven verdi. Ve de 3 tane First Aid Kit verdi. Biz First Aid Kit'i seçtik. Keşke aslında eldiveni seçeydik de sataydık. Hatta eldiveni giyeydik mi? Eldivenimiz var mı bizim? Eldivenimiz yok. Aslında eldiveni alıp giyebilirdik ama işte o yavaşlatıyor yani. Gerçi %3 yavaşlatıyor yani hani çok bir şey değildi aslında, alınabilirdi yani. Bence biraz yanlış seçim yaptık biz orada ama neyse. Yani hani health kit'te çok gerekli olan bir şey. First aid kit. Şimdi ikinci görevi aldık. Bu da diyor ki bize çiftliğe git ve temizle gel. Şu blunderbuss'ı dolduralım abicim. Bu blunderbuss boş kalmasın. Okumuz da var. Bunlar da dolu. Bu idare eder. Yarısından fazlası var. Şimdi şuradan atlayalım. Ha, şurada. North. Şöyle gidecek. Ya şu kuşlu olan mı ya? Şunun içinde bir tane zombi var ha. Ama loot'u da yok bunun. Yani onu lootlayabiliriz. Kuşlu olan olabilir ama kuşlar olabilir yani. Allah Allah. O hortlar geliyor herhalde. Yok, hiçbir şey gelmiyor. Şurada bir zombi gördüm de. Gene her zamanki gibi geyikmiş mi lan o?
Geyik. Geyiği öldüremeyik şimdi. Ama şu ablayı öldürürüz. Tek attı. Şurada da Yo var. Şey Bobo. Edgar. Öldürek mi? Gel. Kaç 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 kaç. O Allah'tan yavaş. Allah ya Resulallah. Geyik de oradan bak bana bakıyor. Avla beni dercesine. Ne o? Ha şey. Aldırmayacak. Gel. Şu ev condemned bir ev olsa ne güzel olur. Almışık. Bunu almamışık. Condemned değil ama. Yani şey mühürlenmiş ev değil. Orada da bir tane gene bir zombi. Allah Allah, bir takıldık. Boş plastik şişe. Şurayı da biliyorum aslında da. Ha şu köpekli ev olabilir mi la? Dur oradan gitmeyek o zaman. Şuradan. Oha be, kaç tane zombi var orada. Şu parti kızı. Kanamadan öldü. Gel ablacığım sen de gel. Come on.
Bu tarafa. <laughs> Aptal tavuk. Şunları atacağım. O kadar tüy ihtiyacım yok. Şunları da bir yiyeyim abi. 2 saniye. Hatta şöyle yapayım da. Hem gideyim hem yiyeyim. Oil Company. Bak tavşan var orada. Tavşan da avlarım da aslında. Tavşan avlamıyoruz. Abo, pamuk çiftliğine bak. Pamuk tarlası. Ha, o biraz sıkıntılı bir arkadaş. Şurada da bir tane görüyorum bak şurada. Şurada da var. Şurada da var bir tane. Neyse ona bulaşmayalım ya. Orada ileride bir tane de o kitap ve beş kağıtı çok güzel. İleride de bir tane var. Ha topal. Çok güzel. Gel. Yaptı. Almışık. Bunu. Bunu da almışızdır o zaman. Tamam da almışız. Aha kurt var lan orada. Kaç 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 kaç. Orada kurt vardı. Şuradan. O da topal. Kurt vardı orada. Abi baksana her yer her yer dolu. Oo, duct tape.
Şu kovboy mu? Kovboy var orada bir tane. Bir tane de şey var. Survivor. Neyse fazla zaman kaybetmeyeyim ben şunlarla. Şimdi öbür tarafta da zaten bir dünya olacak. Şuradan sıvı şey. Al bir tane daha. Bu da topal. Oha. Allah'tan şu balyozu almışık ya. Yani şu balyozu almak herhalde en akıllıca hareketlerden bir tanesi olmuş. Ağrı kesici. Süper. Şunu döveyim ya. Gel. Ya da dövmeyeyim. Ha şey. Beşlük veya. Bak bu tavuk da kendini öldürecek bana illa. Bak. 1, 2. Görüyor musun? Bak. Şurada da var. 1, 2, 3 tane de orada var. Çiftlikte şu. Allah ya Resulallah. O Carpenter Tex'in bir tane biraz daha kaliteli bir şeysi geldi. Kaliteli bir versiyonu geldi. Cowboy. Gel bakayım Cowboy. Lan. Allah ya Resulallah.
Öldür öldür bitmiyorlar. O da spastik. O da gelecek ki. Level. Benim hiç lootlanmama gerek yok abi. Aa, Tahmin ettiğim. Dışarıda kulesi olmayan. Şimdi şurada iki tane var. Şurada iki tane var. Bak bir tanesi yatıyor orada. Bir tanesi de şuralarda bir yerde. Bir tane orada var. Bir tane de şuralarda geziniyor. İkisi de topal. Oh bak tepede de var bir tane yok. Aa bizim barın orası değil mi lan? Bizim bar farklı mı? Ha farklıymış. Burası değilmiş.
Çiftçi. Ha, aynı. Aynen. Öbür kureli olan. Aha sıçtık. Oha, orada da spastik var. Vurdu. Abi baksana ya. Kaç taneler abi. Orada da var bir tane. Orada da bir tane biker gördüm galiba. Bak. Bak bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Daha bu tarafta var mı abi? Var tabi, olmaz mı? Var. Orada da var. Bak 2. 2 tane de burada var. Bak şurada da var bir tane. Aha.
Ağzına tükürdüm yine. Çok fazlalar. Saat 5 oldu. Çok fazlalar abi. İnanılmaz fazlalar yani. Bu hani normal bir şey değil yani. Şu normal bir şey değil yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Burada bir ara vereceğim. Bir düşünmem lazım, bir bakmam lazım. Yani bu böyle olmaz çünkü yani. Yani bu gerçekten böyle olmaz. Neyse bir ara vereyim, hemen dönüyorum.